Vücudumuzun savunma mekanizmalarından biri olan bademcik ve geniz eti enfeksiyonlara karşı koruma sağlarken aynı zamanda bazı sağlık sorunlarının da kaynağı olabiliyor. Peki bademcik ve geniz eti nedir?
Bademcik ve geniz eti vücudun bağışıklık sisteminin bir parçasıdır, lenfoid dokulardır. Bu dokular vücudu enfeksiyonlara karşı koruyucu salgılar sağlayan lenfoid organlardır. Bademcik ve geniz eti belirtileri bu dokuların büyümesi ve enfeksiyon sonrasında oluşur. Geniz eti büyümesinde özellikle burunda tıkanıklık, burundan nefes almada güçlük, ağız açık uyuma, sesli uyuma, horlama, bazı durumlarda apne yani nefes durması, çocuklarda özellikle sık burun akıntıları, geçmeyen sinüzitler, bu tarz şikayetlere neden olabilir. Tonsillerin yani bademciklerin büyümesi de yine enfeksiyon, ağrı, yutkunamama, yemek yiyememe, daha fazla büyüdüğü zaman ağız açık uyuma, horlama, apneye de neden olabilmektedir. Bademcik ve geniz etinin büyümesi genellikle bağışıklık sisteminin bir tepkisi olarak ortaya çıkar. En sık nedenler enfeksiyonlardır. Enfeksiyon sırasında vücut bağışıklık sistemi aktif olarak çalıştığı için geniz eti ve bademcikte büyüme olmaktadır. Bunun dışında alerji, alerji de sonuçta bir bağışıklık sisteminin tepkisi olduğu için alerjik çocuklarda özellikle e, geniz eti büyümesi fazla gördüğümüz bir sonuçtur.
Bademcik ve geniz eti tedavilerinde plazma ve buharlaştırma yöntemleri geleneksel cerrahi yaklaşımlara göre bazı avantajlar sağlıyor.
Medikal tedaviye rağmen şikayetleri düzelmeyen hastalarımıza cerrahi önermekteyiz. Cerrahi yöntemde klasik, geleneksel yöntemlerle birlikte hastalarımıza buharlaştırma, koblatör, plazma yönteminde biz hastalarımıza önermekteyiz. Buharlaştırma yöntemiyle bademcik dokusunu küçültüyoruz, tamamen almıyoruz. Bu şekilde e, bağışıklık sistemi dediğimiz tonsil bademcik organını da korumuş oluyoruz. Geniz etinin de eğer hastada damak yarığı, küçük dilde bifid uvula gibi durumlarda tamamen almamak gerekir zaten. Biz de bu yöntemde tamamen almıyoruz. Fakat normal hastalarda endoskopi altında geniz etini tamamen alıyoruz. Geleneksel klasik yöntemlere göre buharlaştırma yönteminde hastalar daha çabuk iyileşmekte, hatta aynı gün taburcu olmakta, oral alıma, oral beslenmeye kısa sürede dönmekte. Geleneksel yöntemlerdeki bizim diyetimizi buharlaştırma yönteminde daha hızlı geçmekteyiz. Hasta bu şekilde daha çabuk iyileşmektedir. Ağrı açısından da ameliyat sonrasında geleneksel ve klasik yöntemlere göre buharlaştırma hasta açısından daha konforludur. Buharlaştırma yöntemi klasik ve geleneksel yöntemlere göre komplikasyon açısından da daha az riskli bir yöntemdir. Özellikle kanama, velofaringeal yetmezlik dediğimiz yutmayla alakalı fonksiyon bozukluğu, bu tarz komplikasyonlar bu yöntemde daha az görülmektedir.